Merhabalar arkadaşlar. Bugün BİM'e gelen kırtasiye eşyalarını eşyalarına bakacağız.
Başlattın mı? Aa, nerede başlattın?
Ama azar azar aldık. Biraz A yüz
Evet.
Evet.
bir'den, biraz Şok'tan, biraz da
Gizli olsun diye bu tarafa geçelim.
Evet.
BİM'den aldık. Hadi. Yırtılmış zaten, böyle aç.
Aynen.
Tamam, açayım ben vereyim size oradan.
Bu, bu ne sence?
Bu böyle defterle
Bu böyle defterlerin arasına.
yapışkanla ismini yazıyorsun böyle.
Arkada gösteriyor zaten.
Ee, adını soyadını yazıyorsun. Defterlere yapıştırıyorsun.
Açmıyorum.
Deftere yapıştırıyorsun bunu.
Ver. Ver bakalım.
Yapışkanlı not kağıdıymış.
Böyle bir kabımız var. Açalım. Ela makas getirebilir misin?
Baş açma.
Orada zaten yok.
Açmana gerek yok. Göstereyim sonra bakarım.
Evet.
Böyle bir
Aa, şurası yatmış zaten. Buradan açabilirim.
Tamam, aç o zaman. Yırtılırsa.
Aa, mavi miymiş bu? Ben en son mor sandım.
Hmm.
Evet, içinde mor gibi gözüküyor. Aslında o mor bak.
Şöyle gözü, gözünü sıkarsan.
Buradan rengine.
Evet, şimdi bunu aldık.
Bunu yırtmadan açalım.
Ve böyle bir böyle bir kalem var.
Bakalım. Hadi çıkaralım bakalım.
Ama yırtmayın.
Çıkartalım. Ben çıkartırım.
Çok güzel bir kabı var.
Ah, çıkmıyor bu.
Çıkar çıkar.
Evet, sen açsana. Bu arada tırnaklarımı uzattım annemin dediği gibi.
Küpemiz de burada.
Eskiden
Küpe videomuzu izlediniz mi?
evet izlemişlerdi kesin.
İzleyin. Bence izleyin.
Bir de anne bir şey diyeceğim hayranlara.
Niye çok ağladı?
Hayranlara bir şey diyeceğim. Ee, arkadaşlar ben tırnağımı çok yiyordum. Tırnak sakın yemeyin.
Şöyle.
Sakın hele sakın yemeyin. Açtım mı?
Çok kötü bir şey tırnak yemek.
Ay bu ne ya?
Bakayım.
Açacağız onları.
Bunlar daha açılmamış Nehir.
Evet. Ah, tahta çubuklar da olabilir.
Bunun içine koy. Bunun içine koy.
Bu Cansu'nun, bu Ela'nın.
Koyalım onların içine.
<laughs>
Böyle koyalım.
Şöyle şuradan kafadan bir şey alıyorum.
Bunu bunun içine girer mi?
Ya benim aldım aldım.
Bu kabını da böyle koyalım yana.
Bu da bunun içine girer herhalde. Hı.
Anne bak dönüyor.
Kabını çöpe atalım.
Bak bunu ben tanıtayım mı?
Hmm, tamam al bakalım.
Oh. Şöyle buraya bastığımızda böyle pembe bir tane açılıyor.
Pembe mi?
Evet, burası, hayır, burası yeşil, burası pembe. Bu gözünde pembe var, bu gözünde yeşil kalem var.
Şöyle elimi elimi yazayım.
Bir gözü aşağı iniyor, bir gözü...
Bu gördüğünüz gibi yeşil.
Hı.
Bu
Pembe elde yu-, şey turuncu gibi gözüküyor.
evet turuncu gibi.
Hı. Tamam, koyalım bunun içine.
Göz yapayım durun arkadaşlar. Ha, tamam.
Tabii niye bu kadar açacak alıyorsunuz diye sorarsınız. Çünkü Nehir kaybediyor.
Ay, kaybediyorum.
Ben bunları saklıyorum. Tek tek veriyorum kaybedince.
Ver ver.
Bakın böyle de bir ba.
Bunu ben aldım kendime.
Böyle bir şey var.
Hmm, bu Ela'nın açacağı.
Karnın göbü göbüş
Bu benim açacağım.
Silgisi de var mı?
deliği. <laughs> Göbüş.
Silgisi yok.
Arkadaşlar.
Silgisi yok ama çok güzel, çok tatlı.
Arkadaşlar bir bakın. Bu göbek deliği var. <laughs>
Şöyle kalemlerle devam edelim.
Göbeğine sok, göbeğine sokuyorsan açacağız.
Bu baloncuklar neyden yapılıyor biliyor musunuz?
Şöyle. Tamam hadi koy.
Bunları tanıt Nehir.
Neyse.
Şunu şöyle koyalım.
Bunlar böyle bir. Bu benim. Bu Ela'nın.
Bu üçlü kalem değil mi? sıfır yedi mi?
Evet. sıfır yedi herhalde. Ucunda da var zaten.
Nehir almış ama hangi uç bilmiyoruz.
Başka kalem var mı diye bakayım.
Bakıyorum.
O sırada şunu mu tanıtayım?
Evet arkadaşlar bu böyle benim dinozor aldığım şeyin aynısı.
Bekle bunu.
Ama çok zor açılıyor ucu.
Tamam hadi koyalım.
Şöyle. Taktım. Böyle bir yıldızlı kalem.
Hadi şimdi.
Şimdi bunu da tanıtalım hadi Nehir.
Hızlı hızlı, hadi hızlı hızlı. Zaman geçiyor.
Arkadaşlar bunları biliyor musunuz?
Bekle koyma bekle.
Bunlar dosya.
Bunlar do- dosyalarını koyması için. Bu Nehir'in
Ay köpek çok tatlıymış, benim olsun köpek.
içi simli böyle.
Hayır köpek benim değil.
Evet tamam.
Bu da Ela'nın. Bence bunlar güzel. Kocaman.
Kocaman ve güzel.
Bunlar bant.
Ben.
Bu kendine resim defteri almış.
Durun durun. Anne Ela çok ses çıkıyor. Yapmayın öyle.
Şunu atalım aşağı at.
Bu benim ikinci defterim. Birinci defterim de vardı. Onu, onu şimdi çantama koydum ama bu defter güzel.
Bu ne? Ne? Resim defteri.
Evet.
Bu böyle yumuşak cetvel.
Kırılmaz da, de, cetvel.
Açayım mı? Lütfen.
Yok, gerek yok.
Açayım aç.
Bu da Türkçe sözlük. T D K'ye uyumlu bir sözlük. Şöyle içinde.
Bu da Ela kendine aldı. Bu Nehir pastel boyası.
Nehir'in patlıcıları var. Bunlar defterler.
Bu defter yetmiş ikili.
Wow.
Şöyle öne.
Anne bu çok...
Biri Ela'nın, biri Nehir'in.
Anne.
Matematik defteri. Bu da Nehir'in ya da Ela'nın bir seçecekler işte kendi.
Benim, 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 benim.
Benim.
Yani arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Şöyle kalpleri var.
Kanalımıza abone
Abone olmayı,
Kalmayı, like
olmayı,
takılmayı, unutmayın, yazmayı unutmayın.
atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.